Osmanlı Devleti, küçük bir beylikten önce devlete, sonra ise üç kıtaya hükmeden koskoca bir imparatorluğa dönüşme hikayesi. İşte on dakikada Osmanlı tarihi. Osmanlı Devleti'nin temelleri her ne kadar Söğüt'te atıldıysa da elbette ki bu topraklara gelene kadar nice zorluklara göğüs geren Süleyman Şah ve oğlu Ertuğrul Bey'e değinmek gerekir. Kayı boyunu Orta Asya'dan Ahlat'a kadar getiren Süleyman Şah, devamında ise Söğüt'e götüren Ertuğrul Gazi'dir. Ertuğrul Gazi diğer Türkmen beyleriyle iyi anlaşarak Bizans sınırlarına sürekli akınlar yaptı. Yerine gelen oğlu ve devletin kurucusu sayılan Osman Gazi ise babasının siyasetini en iyi şekilde kullanarak Osmanlı Devleti'ni yeni bir bağımsızlığa doğru taşıdı. Osmanlılar Osman Gazi döneminde yavaş yavaş kalelerden çadırlara geçmeye başladılar. bin iki yüz doksan dokuz yılında bir beylikten daha fazlasına dönüşen Kayılar Osman Gazi ile birlikte Osmanlılar olarak anlaya, anılmaya başlandı. Ve Osmanlı Devleti Söğüt'te kurulmuş oldu. Yerine gelen oğlu Orhan Gazi ise babasından aldığı toprakları beş katına çıkardı ve Osmanlı sınırlarını Çanakkale'ye kadar genişleterek bir daha çıkmayacağı Avrupa kıtasına ilk adımını attı. Bu tarihe kadar herkes bey unvanını kullandı. Lakin sonra başa gelen birinci Murat'la beraber Sultan unvanı kullanılmaya başlandı. Sultan birinci Murat döneminde Bizans'ın etrafı tamamen sarıldı ve artık Osmanlı bölgede sözü geçen bir devlet konumuna gelmiş, Yıldırım Bayezid döneminde ise Anadolu'da Türk Birliği sağlanmıştı. Ta ki Timur'un Anadolu'ya filleriyle birlikte girmesine kadar. Yıldırım Bayezid komutasında bin dört yüz iki yılında yapılan Ankara Savaşı'nda ilk büyük yenilgisini alan Osmanlı büyük bir darbe yedi. Anadolu'daki Türk Birliği bozuldu, Yıldırım Bayezid esir düştü. Başsız kalan devlet zor günler değil, zor yıllar geçirdi. Öyle ki Fetret Devri adı verilen bu dönemde on bir yıl boyunca taht kavgaları yaşandı ve fetihler duraksadı. Bu buhranlı zaman on bir yılın sonunda birinci Mehmet'in tahta geçmesiyle sona erdi. Ardından gelen ikinci Murat derken bin dört yüz elli bir yılında tarih sahnesine adı unutulmayacak bir padişah çıktı. Fatih Sultan Mehmet Han, henüz yirmi bir yaşında Konstantinopolis'i alarak Bizans İmparatorluğu'na son veren Fatih, tahta kalacağı otuz yıl boyunca iki yüzden fazla şehir fethedecekti. Konstantinopolis'in düşmesi ve İstanbul adıyla başkent yapılmasıyla birlikte Osmanlı Devleti kuruluş dönemini kapatıp yükselme devrine geçti.
Fatih Sultan Mehmet'in torunu ise Doğu'nun Fatihi diyebileceğimiz Yavuz Sultan Selim Han'dı. Babası ikinci Bayezid'e darbe yaparak tahta çıkan Sultan Selim, iki milyon iki yüz yetmiş beş bin kare olan Osmanlı topraklarını sadece sekiz yıl gibi bir sürede iki buçuk katına çıkararak oğlu Sultan Süleyman'a teslim etti. Osmanlı sancağını devralan Kanuni Sultan Süleyman gözünü Avrupa'ya dikti. Bu dönemde Akdeniz çepeçevre sarılmış, Avrupa'da ise Türkler Viyana kapılarına kadar dayanmışlardı. kırk altı yıl tahta kalan Sultan Süleyman, bunun on yıl üç ayını at üstünde seferlerde geçirdi. Gerçi buraya kadar sayılan bütün padişahlar ordusuyla sefere katılan, dirayetli ve savaştan anlayan hükümdarlardı. Lakin bu anlayış ikinci Selim'de kırıldı. Osmanlı'da belki de ilk defa tahtı hak eden Şehzade Mustafa değil, devlet konu, yönetme konusunda daha az becerikli olan ikinci Selim geçti. ikinci Selim'den sonra ise Osmanlı Devleti'nde pek fazla ilerleme olmadı. Devlet var olan toprakları koruyor fakat eskisi gibi ilerleyemiyordu. Gelen padişahlar devlet işleriyle fazla ilgilenmeyince zayıf sultanlar ve yönetimi devralan güçlü sadrazamlar dönemi yaşandı. Görevini layıkıyla yapan sadrazamlardan olan Sokullu Mehmet Paşa'nın vefatıyla da duraklama dönemi başladı. Bu dönemde ikinci Osman ve birinci Ahmet on dört yaşlarında, dördüncü Mehmet ise yedi yaşında tahta çıkarılmışlardı. Henüz çocuk diyebileceğimiz bu padişahlar yerine devleti haremdeki güçlü kadınlar ve sadrazamlar yönetiyordu. Hatta sırf çıkarları uğruna tahta akli dengesi yerinde olmayan birinci Mustafa ve birinci İbrahim gibi isimler bile çıkarılmıştı. Devletin en elit askeri grubu olan Yeniçeriler bu yüzden artık padişahlarına saygı duymuyorlardı. Devletin düşünülmediği ve entrikaların boy gösterdiği bu devri değiştirmek isteyen ise Genç Osman oldu. Fakat Yeniçeriler tarafından katledilerek bunu canıyla ödedi. Bu devrin güneş gibi parlayan sultanı ise dördüncü Murat'tı. Bağdat'ı tekrar fethetti, isyanları bastırdı, Yeniçeri ocağına ve merkezi otoriteye düzen getirdi. Bunları elbette tatlı sözle değil kılıcıyla yaptı. Bunun karşılığında da tarihte ona zalim olarak anılmak kaldı. dördüncü Murat'tan sonra bu düzen yine yavaş yavaş bozulacak. bin altı yüz doksan dokuz yılında imzalanan Karlofça Antlaşması ile birlikte ilk defa büyük çapta toprak kaybedilecek ve Osmanlı gerileme dönemine girecekti. Gerileme döneminde roller değişmişti. Avrupa saldırı moduna geçmiş, Osmanlı ise artık savunan taraf olmuştu. Devletin hali pek iç açıcı değildi. Bu dönemde merkezi otorite kaybedildi, Celali isyanları tekrar başladı, ekonomi çöktü, ordu düzeni tamamen bozuldu, yapılan birçok savaş kaybedilmeye başlandı.
Yeniçeriler askerden çok eşkıyaya dönüştü, harem entrikaları çoğaldı ve belki de önemli olan halk devlete olan güvenini kaybetmeye başlamıştı. Osmanlı Devleti işte böyle göz göre göre dibe batarken de Lale Devri denilen dönemde yöneticiler zevk ve sefa içinde eğlenceler düzenliyorlardı. bin yedi yüzlerin sonu, bin sekiz yüzlerin başında büyüyen ve gelişen Rusya gerek savaşlarla gerek de antlaşmalarla beraber Karadeniz'in doğusunu Osmanlı'dan koparmayı başarmıştı. Tabii bir de madalyonun diğer kısmı var. Avrupa bilim konusunda bir hayli ilerlemiş, coğrafi keşiflerle zenginleşmiş ve sanayi anlamında yeni adımlar atılmaya başlanmıştı. Ve milliyetçilik akımı ortaya çıktı. İkinci Mahmud'un başa geçmesiyle beraber gerilediğini geç de anlayan Osmanlı bir takım yeniliklere giderek reform dönemine girmiştir. Bu dönemde denge politikasını en iyi biçimde kullanan Osmanlı, İkinci Mahmud'un Yeniçeri Ocağı'nı kaldırması, Abdülaziz'in Tanzimat ve Islahat Fermanı'yla bir süre daha ayakta kalmıştı. Bu denge politikasını en iyi kullanan padişahlardan biri ise bin sekiz yüz doksan üç yılında tahta çıkan ikinci Abdülhamit'ti. Fakat Avrupa'da yaşanan doksan üç Harbi'nden sonra bu toprakları da Osmanlı'ya yar etmediler. Sırasıyla Kıbrıs ve Mısır'da elden çıkan İngiltere tarafından işgal edildi. İkinci Abdülhamid'in devrilmesiyle de son perdeye girildi ve dağılma dönemi başladı. Dağılma döneminde ise İttihat ve Terakki'nin kukla padişahı beşinci Mehmet Reşat tahta çıkarılmıştı. Sırasıyla bin dokuz yüz on birde başlayan Trablusgarp Savaşı, bin dokuz yüz on ikide başlayan Balkan Savaşları ve bin dokuz yüz on dörtte başlayan Birinci Dünya Savaşı sonrası koskoca Osmanlı Devleti hasta adama dönmüş, elimizde sadece Anadolu topraklarının bir bölümü kalmıştı. İstanbul'u İngilizler, Anadolu'nun diğer tarafı ise diğer Avrupa devletleri tarafından işgal edilmişti. Son Sultan Vahdettin'in ülkeyi terk etmesiyle de Osmanlı Devleti bin dokuz yüz yirmi iki yılında tarih sahnesinden silindi. Osman Gazi ile başlayan altı asırlık monarşi son bulmuştu. Artık sahne geldikleri gibi giderler diyen vatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün olacaktı.